Erhan bu Cenk'le işler karıştırıyor.
Vaziyet alın beyler, ortalık karışacak.
İki tane depoyu bastın diye bütün mekanlar senin mi zannettin Karakule?
Üstad, Tahir'le Tahsin de senin gibi böyle bana racon kesmeye çalıştı. Sonu mezarlık. Seni şuracıkta öldürürüm. Anladın mı?
Bunlar benim kardeşlerim.
Kardeşlerim dediğin adamlara uyuşturucu sattırıyorsun sokaklar ortasında. Üstad beni konuşturma.
Ben yerimi aldım, tamam.
Sen kimsin üstad racon kesiyorsun?
O depo boş çıkmasaydı sen böyle karşıma gelip de saygısızlık yapamazdın. İndir lan o elini.
İndirmezsem ne olacak?
Beyler tezcanı indiriyorum. En ufak bir zarar gelirse Karakule'ye hepsini indiriyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Sen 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 yürüyün gidiyoruz beyler.
Hayır, dikkatli olun.
Hayatını kaydıracağım ben onun bugün zaten.
Göreyim seni.
Beyler alın şunu.
Kimsin lan sen Cenk'i ihbar ettin? Senin gibi istihbaratları çok gördüm. Mahir!
Buyur üstad.
Konuşturmayın bu iti, sıkın kafasına gitsin. Aa!
Efendim Cesur abi.
Hakan, ustadın adamı Mahir. Şafak'ı öldürüp bizim evin önüne atmışlar. Başımız sağ olsun.
Eğer var ya Mahir'de Cenk'i de öldürmezsem bana da bu Kayseri'de adam demesinler.
Karayıldız. Üstadın mekanlarından birini bulduk. Orayı basmaya gidiyoruz. Arabalara beyler.
Orhan abi, Karakule'nin adamları geliyor.
Cesur yukarıya çıkın. Karayıldız.
Karakola bura temiz.
Karayıldız burada temiz. Yukarıya bakalım.
Asya.
Sık lan!
Sen at silahını lan köpek!
Orhan indi silahını.
Cenk birazdan konsolosluktan çıkacak.
Tamam.
Buluşacağız orada. Senin de gelmen iyi oldu.
Olur iyi olur.
Hep beraber gidelim.
Gidelim.
Hadi in beyler. Karakule'nin elinden nasıl kurtuldun?
Karakule beni sınır dışı edecekti. Kore'ye beni geri göndereceklerdi. Ömer bana yardım etti konsolosluktan. Mahir, burada mı kalacağım ben?
Birkaç gün idare et. Kirasını mı vereceksin sanki?
Şuraya bir bak hele, yıkılmış, dökülmüş, elektriği suyu bile yok buranın.
Zaten ortalık karışık. Elimdeki silahımı vereceğim Cenk.
Ben sana silah ayarla dedim ama. Dedim ben sana silah ayarla diye.
Cenk, sana şimdi silah verirsek sen rahat durmazsın.
E sizin yerinize Karakule'nin ekibi gelse ben ne yapacağım?